Ya hadi bana bir sabah kahvesi getir de şu toplantıya girmeden önce bir kahvemi iç.
Ben de size toplantıyla ilgili haber verecektim de misafirlerimiz geldiler, toplantı odasına aldım.
İyi, iyi, iyi yapmışsın. Erken başlar, erken biter. Hem aile hanımlar gelmeden de halletmiş oluruz.
Ayla Hanımlar da erkenden geldiler, onları da misafirlerimizin yanına aldık.
Allah Allah. İyi, tamam kızım hadi sen çık. Tövbe estağfurullah ya. Bunlar da iyice işkolik oldu benim başıma arkadaş. Bu nedir ya? Ya gidin gezin, brunch'a gidin, bir şey yapın. Hayır işten ne anlıyorsunuz da toplantıda ne işiniz var acaba? Tövbeler olsun ya.
Hepsinin kokusu farklı. Bakın.
Harika.
Yanağıma da alabilir miyiz biraz?
Hay hay tabii ki.
Ayla Hanım, beni atladınız ama.
Aa, aşk olsun Necmi Bey, hiç atlar mıyım ben sizi? Birazdan geliyorum, size de süreceğim.
Teşekkür ederim.
Bu da farklı bir koku. Çekinmeyin, bolca alın.
Ne oluyor lan burada?
Yalnız kızlar bu inanılmaz kokuyor. Mis gibi ya, parfüm gibi kokuyor.
Evet, beyler. Hanımefendiciğim, yorumlarınızı alayım. Beğendiğinizi düşünüyorum. Nasıl? Hissettik değil mi o freshlik duygusunu?
Evet, bizim hanım da bunun için döküyormuş onca paraları bu kremlere.
Haklı, haklı.
Ulan güzellik salonuna mı geldik, toplantıya mı geldik? Hadi hayırlısı.
Aa, Akif'cim hoş geldin. Sevgili ortağım.
Hoş bulduk sevgili ortağım. Siz de hoş geldiniz efendim. Siz de hoş geldiniz. Ne oluyor burada? Neboş hanım?
Hazır misafirlerimiz gelmişlerken Akif Beyciğim, biz kendi şahsi markamızın testerlarını onların beğenilerine sunduk. Onlar da bize şeref verdiler. Beğendiğinizi düşünüyorum değil mi?
Kesinlikle.
Hı hı.
Ne hoş, ne güzel ama sanki bizim bugün toplanma sebebimiz başkaydı diye hatırlıyorum ben. Ha, değil mi? Yani ihalenin teknik detaylarını konuşacaktık. Hani otel inşaatını biz mi yapıyoruz, yapıyorsak nasıl yapıyoruz onları konuşacaktık. Yanılıyor muyum acaba?
Ya vallahi ne deseniz haklısınız ama bu fikir benim aklıma acayip yattı. Yani hep böyle ilgi alanımla ilgili bir yatırım yapmak istemiştim. Hatta Ar-Ge müdürümüze de araştırma yapmıştık. Çok kötü değildi değil mi?
Kesinlikle Gözde Hanım.
Kesinlikle Gökhan Bey. Ama işte bu sohbet nereye doğru gidiyor ben hiç anlayabilmiş değilim açıkçası.
Yani size özeti şöyle. Siz bu otel işinde bizim çözüm ortağımız olun. Biz de bu krem işinde sizin ortağınız olalım.
Anlamadım, nasıl yani?
Ya işte bu krem işi canım. Kızların bu krem işine %50 ortak olalım diyorum. Bence harika bir fikir. Anlaştık Gözde Hanım. Aa, çok güzel haber, çok sevindim.
Aha, harikasınız Gözde Hanım.
Yeni ortaklığımız hayırlı uğurlu olsun o zaman. Deneyin deneyin, kremler çok güzel.
Hayırlı olsun. <laughs> Efendim o zaman böyle yumuş yumuş eller, pırıl pırıl ciltler değil mi? Efsane ortaklığımız.
Deneyin.
O zaman ben de şöyle biraz öyle, kaz ayaklarına bir... Nasıl?
Evet, evet. Çok güzel kokuyor mu, değil mi?
Nasıl da güzel.
İnanılmaz ya.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.